Merhaba arkadaşlar, Mayıs ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Kariyer açılımınız da paylaşıldı, gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımızın Mayıs ayı ilişki seti enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Önce sizin enerjilerinizi alalım. Bu grubun sahibi Aslan Burcu dostlarımızın ilişkiye dair enerjileri. Evet, ve partner enerjilerinizi talep edeceğim. Bu videoyu izleyen dostlarımızın Mayıs ayı partner enerjilerini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Aslan Burcu, bu grubun sahibi dostlarımızın Mayıs ayı ilişki enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Onu da oradan ayrıldı gelsin madem öyle ve partner enerjilerini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Aslan Burcu. Hop, çok fazla kart alamayız arkadaşlar, o kadar çok kartı affedin. Bu grubun sahibi dostlarımızın Aslan Burcu Mayıs ilişki enerjisini sevgiyle talep ediyorum ve partner enerjilerini. Şuradan tek başıma bir dakika, öyle olmaz, bir saniye. Partner enerjilerini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Bakalım şimdi neler oluyor burada. Bazen böyle o kadar zorlayıcı oluyor ki.
Şimdi burada, burası Mayıs ayına kadar gelen enerjiler. Burası hali hazırda açığa çıkmış olabilir bazıları için, bazısı için de açığa çıkacak olabilir. Ee, herkes kendisine göre değerlendirsin. Oldu mu? Şimdi burada o kadar parlak enerjiler var ki fakat bir o kadar da bir illüzyona dönüşmüş görünüyor bir şeyler. Aslan Burcu özellikle sizin için. Ee, anlatacağım sırasıyla. Şimdi buraya baktığımızda ilk etapta e, sizin bu ilişkide karşınızdaki kişiyle sahip olduğunuz bolluk bereket enerjisini her anlamda kaynaklarınızı cömertçe paylaştığınız bir hal görünüyor burada. E, zamanınız, enerjiniz, işte her şey, kaynaklar, somut. E, burada da hiç kötü değil, hiç fena değil. Burada da sizi bir ekip arkadaşı gibi gören e, ve sizinle birlikte güçleri birleştirerek güçlü bir şeyler inşa edebileceğine inanan, yeteneklerini açığa çıkarmaya karar vermiş bir varoluş var. E, güzel bir kavuşum bu. Fakat şimdi mevzular biraz değişkenlik gösteriyor. Neden? Buraya geldiğimizde şimdi sizin e, bu ilişkiyle ilgili umutlarınız yüksek. Burada bunları görebiliyoruz. Bu, bu bütün bu enerji kartları e, sizin umudunuz. Burada da baktığımızda artık e, bir, dö, yani kadersel bir döngü başladı. Artık çark bizim hayrımıza dönsün. Belirli bir, bir takım zorluklar yaşamış olabilirsiniz buraya gelene kadar. E, yani çünkü bundan önce dokuz var, artık tamamlanmıştır. Dönüm noktası gelmiştir. Çark hayrınıza dönmeye hazırdır burada. Ama tabii ki burada sizin eylemleriniz ve içsel yeteneklerinizi açığa çıkarmanız gerekir. E, karşı tarafın tabii ki şimdi ilişki iki kişilik bir şey. Karşı tarafla da eşim, eşit adım atabilmeniz gerekir. Şimdi karşı tarafa baktığımızda bunun bir hayal olduğunu söylemek mümkün. Çünkü burası inanılmaz e, toksik bir zihin yapısı var orada. Burada da zaten maskeli ifade. E, dürüstlükten yoksun. Üç tane yüz var burada baktığınızda. Yani e, şimdi öyle bir insan olabilir ki karşınızda üç gün melek gibidir. Ondan sonra kök söktürür. Ondan sonra nötrdür. Sonra gene melek gibidir. Böyle inişli çıkışlı, inişli çıkışlı bir hal var burada. Şimdi burası yüzeyde kalır. Ee, kibirlidir, öfkelidir, kazanma güdüsüyle hareket eder, rekabetçidir, adil dövüşmez. En fenası da o, adil dövüşmez. İnanılmaz toksik.
Şimdi o yüzden burada siz buna rağmen bunu görü-, görmüyor olmanız mümkün değil. Bu çünkü iliklerinize kadar e, size de zarar veriyordur bu durum. Yani bunun size geçmiyor olması mümkün değil. Ama siz denden içinde rağmen, rağmen burada halen daha işte çark biz artık güzel şanslı bir döngü başlasın falan filan gibi bir inanca sahipsiniz burada. Şimdi buraya geldiğimizde tekrar burada sizin artık yenilensin, yenilenelim, dengelenelim, işte güzel bir döngü olsun, dilekler, düşler gerçek olsun. Burada en önemlisi depresyondan çıkış isteği. Yani bu, e, ya ilişki ve sizin varoluşunuzla ilgili genel anlamda hepsini kapsayan bir dileklerin gerçek olması isteği. Şimdi karşınızdaki bireye baktığımızda inanılmaz toy bir enerji var burada. E, zihin odaklı, istihbaratlar toplayan, araştıran, zihin odaklı, güzel bir arketip tabii ki çok sevdiğimiz ama şimdi burada bu kadar güçlü bir büyük arkananın karşısında bu enerji bir ilişki setinde baktığımızda e, burası yüzeyde kalır, burası patavatsız davranabilir, e, burası e, duygularınızı içselleştiremeyecektir. Üzgünüm e, canlar, üzgünüm böyle bir şey yaşadığınız için ama e, şimdi gelelim buraya. Burada artık mevzu çetrefilli bir hale geliyor. Burada e, burada bu ilişkiye karşı geliştirdiğiniz sağlıksız bir bağımlılık olduğunu söylemek mümkün. Yanı sıra burada e, artık ya burası toksik, burası özgürleşmeniz gereken, burası sizi zincirleyen bir takım kalıplar, inanç kalıpları, davranış kalıpları, e, siz bilebilirsiniz bunun ne olduğunu. Buradan özgürleşmeniz gerekiyor ama. Bazen böyle içim sıkılıyor arkadaşlar, empat olduğum için. Yani burada e, elbette ki hayalleriniz olması güzel bir şey. Elbette ki bu ilişki kalıcı olsun, kutlama olsun, bolluk bereket olsun, bolluk bereket olsun. Bütün kartlar burada zaten bunları özetliyor, buradaki iki isteği. Ancak şimdi karşınızda bu çok güzel bir enerji ama e, yaratıcı enerji her şekilde açığa çıkacaktır. Ne tür bir enerji kullandığımız bize bağlıdır. Yıkıcı bir enerji, yıkıcı bir enerji kullanırsa karşınızdaki birey, ki burada öyle olduğu görülebiliyor, o zaman yıkıcı sonuçlar açığa çıkacaktır. Ve burada belli ki yaratıcı enerjisini pozitif yönde açığa çıkaramayan bir varoluş var. Buraya baktığımızda doğru yolu bulması ve araması, çözüm yaratması, işte doğru kapı anahtar, yani yaşamında bir şeyleri çözmesi gerekiyor karşınızdaki varoluşun. Doğru yolda ilerleyebilmek için.
Toksik zihin yapısından çıkmak için, yüzeyde kalmak, işte az önce anlattığım şeyler. Ya bu onun bireysel yaşamında vermesi gereken mücadeleler. Daha barışçıl bir varoluşu açığa çıkarması gerekiyor. E burada e, aynı zamanda manipülatif davranıyor olabilir. Direksiyonun başında, e, başında olup kontrolü elinde tutmaya çalışan bir varoluş da olabilir. Ama e, her ne olursa olsun siz burada inanılmaz köşeye sıkışmış ve bir illüzyonu yaşıyorsunuz ve bir bağımlılık geliştirmişsiniz artık. Lütfen değerlendirin. İrade, her zaman söylüyorum, iradeler bireylerden sorulur. Buradaki varoluş e, ne yöne evrilecek? Kendi bilebilir. Siz de kendi varoluşunuzdan sorumlusunuz. Ne yapacaksınız, ne edeceksiniz? Ee, ama burada sert enerjiler var. Sert, sert. Çözülmesi gerekiyor bir şekilde ama nasıl çözülür? Ee, herkes kendi bilebilir. Özetle bu kadar canlar. Seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.